Tempolu ve bol gollü bir maç izlemeyi umuyoruz. Galatasaray Manchester City ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam. Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
Galatasaray rakip kaleye yüklenebilir. Mutlak pozisyon. Ve gol! Maçın henüz başındayken öne geçiyorlar.
Evet, golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. Topu aldıktan sonra tek başına çok uzun bir mesafe kat etti. Savunmayı çaresiz bıraktı ve ardından son vuruşu da yaptı. Harika bir gol.
Manchester City santra vuruşunu yapıyor ve maç tekrar başlıyor. Acaba bu gole karşılık verebilecekler mi? Cristiano Ronaldo. Joao Cancelo rakip ceza sahasına doğru mesafe kat ediyor. Henry mutlak gol pozisyonu buldu. Kurtarış sonrası top kalecide kalmıyor. Dar açıdan şansını fazla zorladı.
Yani bunlara gerek yok. O noktadan kaleyi bulması çok ama çok zor.
İrfan Can Kahveci. Topu alan Ödegaard. Lacroix. İrfan Can Kahveci. Kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor. Ve top oyun alanından çıkıyor. Taç kullanılacak. Xavi. Galatasaray topu kaptı. Manchester City topu rakipten kazandı. Topu sürmeye devam ediyor. Rakibin önemli hücum tehdidi karşısında savunma topu kazanıyor. Coman gol pozisyonunda. Olağanüstü bir kurtarış. Top uzaklaştırıldı. Çok iyi müdahale. Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Çalımını attı ve rakibinden sıyrıldı. Cancelo pozisyonu bitirebilecek mi? Bu arada yardımcı hakemin bayrağı havada. Pozisyon offside.
Açıkçası biraz çaba gösterse ofsayttan kurtulabilirdi.
Ve maçın duraklama süresi üç dakika olacak. Ödegaard topu tehlikeli bölgenin dışına gönderiyor. Hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor.
İkinci devre başlıyor. Manchester City bir farkla yenik durumda. Thierry Henry. Henry mutlak gol pozisyonu buldu. Ve top ağlara gitti. Galatasaray attı. Fark ikiye çıktı. Büyük bir sevinç yaşıyorlar.
Harika golün tekrarı ekranlarınızda. Topla birlikte çok güzel bir mesafeyi tek başına kat etti. Daha sonra güzel bir vuruşla yaptı ve golünü attı.
Ve şimdi durum iki sıfır oldu. Takım arkadaşlarından destek var. Ve top dışarıda. Taç Galatasaray'ın. Galatasaray oyuncu değişikliğine gidiyor. Bu arada normal sürede son yarım saate girdik. Bu topu kurtarıyor ama tehlike sürecek. Galatasaray köşe vuruşu kazandı. Pirlo. Kaleci hiç zorlanmadı. Lacroix. Yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor. Henry kritik pozisyonda. Kaleci bu kez geçit vermiyor.
Daha önceki pozisyonda topu ağlarında görmüştü ama bir gol daha atmasına izin vermedi.
Kalecisine geri dönüyor. Olacak iş değil. Kaleci kendi kalesine gol atıyor.
Evet, talihsiz gole bir kez daha bakalım. Topu kendi ağlarına gönderiyor ve her futbolcunun kabusunu yaşıyor. Ancak maçın geri kalanında toparlanması çok önemli.
Henry kritik pozisyonda. Kaleci bu şutu iyi takip ediyor. Kısa mesafeli kullandı. Ve yardımcı hakemin bayrağı havada.
Sanki biraz erken gönderdi. Arkadaşı ofsayttan çıkma çabasındaydı.
Kaleciye pas geliyor. Ve ilginç bir an. Kaleci topu kendi alana gönderdi. Ve şimdi dört sıfır öndeler. Ve şimdi kalecisine dönüyor. Ve inanılmaz! Kaleci topu kendi alanına gönderiyor. Ve skor ve hakemin düdüğü maçı bitiriyor. Manchester City bu sahadan mağlubiyetle ayrılıyor.
Tabiri caizse rakiplerine diş geçiremediler. Bu yenilgiyi üzerlerinden atmaları kolay olmaz.